İnadı tuttu yine. Ne vardı sanki çıkardığını giyseydin. Herkes bize bakıyor ya.
Olsun, taksiye bineriz ileriden.
Bakın bakın. Sanki bir şey var bakacak. Hayret bir şey ya.
Ana! Niye çıkarıyorsunuz kadını bu halde? Meczup gibi pijamayla.
Sensin meczup. Sana mı soracağız ne giydireceğimizi?
İnsanlar konuş, konuşsunlar. Meczup da bir mertebedir. İnsanın sevilmemiş, sevmeyi bilmeyen kalplerden çıkan yargılamalar yaralar. İnsanoğlunun en gizli mesleğiymiş başkalarının felaketi. Biz de hep alem ne der diye diye yaşadık.
İyi misin? Eve mi dönmek istiyorsun?
Bir kız vardı. Ağlayarak gelmişti. Bu, bu, bu insanlar yine ona bakıp konuşmuştu. Kimdi o kız?
Bilmiyorum ki.
Çok ağlamıştı. Kimdi o kız?
Dönüş.
Serdar?
Ben de size doğru gidiyordum. Demek ki bulamayacakmışım.
Ne oldu ki?
Kitapların için.
Ne çok getirmişsin.
Hocam, bugün nasılsınız?
Akşam bakarsın. E siz nereye?
Babana gidiyoruz.
Hani bebekten bahsetmiştik ya. Feride'nin doğum yaptığı hastanenin o dönemki başhekimi babanmış. Ona birkaç şey sormamız gerekiyor.
E, ben de sizinle geliyorum o zaman.
Hadi.
Hiç mi bir şey hatırlamıyorsun Metin amca?
Ortada hatırlanacak bir durum yok kızım. Ayrıca hastanelerin kuralları, nizamı vardır. Bir bebeğin annesi öldüyse onu en yakınına, ailesine teslim ederler. Kafanızda kurduğunuz hikayelerin olması mümkün değil. Belli ki anneniz rahatsızlığından dolayı zihinsel bulanıklık yaşıyor. Doktoruyla ben de görüştüm. Pıhtı atmasından sonra böyle şeylerin olması normal. Ama siz ona ilginizi, sevginizi göstermeye odaklanın. Böyle rahatsız bir zihnin yarattığı hikayelerin peşinde koşmayın. Sizin okulunuz var, geleceğiniz var. Önünüzde çok güzel günler var. Bu günler de geçecek. Tamam, takmayın kafanıza. Olur mu?
Anneciğim, hadi gidelim.
Oğlum sen bekle biraz, tamam mı? Bekle. Bu konular kapansın artık oğlum. Unutun gitsin.
Baba, ben sadece dönüşü...
Oğlum bak seni korumaya çalışıyorum. Yani Nesrin Hanım da yakında iyileşecek. Unutulur gidilir bu konu. Lütfen oldu mu?
Boşuna umutlanmışım. İyice kafam karıştı şimdi benim.
Boşuna kafan karışmasın Dönüş. Ben de her şey gayet net oturdu. Adam resmen geçiştirdi bizi. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Görmedin mi adamın yüzünü?
Hazır mısın? Gidelim artık. Aa, Somer enişte.
Kızlar, sizin ne işiniz var burada?
Ee, annemin bir işi vardı. Biz o yüzden geldik.
Sen?
Mine ablanızın bebeğinin kontrolü vardı da ben yardım etmek istedim ona. Nesrin anne?
Somer'in çocuğunu taşıyor. Şşş, tamam, tamam. Tanımadınız mı beni? Ama siz de annesiniz. Sizinle bu konuşmayı yapmak, yapmaya mecbur kalmak öyle zor ki.
Bizimkisi bir aşk çocuğu. Sağlıkla kucak. Sonu hüsranla biten. Sonu hüsran, hüsranla. Büyük bir aşkın meyvesi. Ama siz de annesiniz. Babamız bizi terk etti. Bizimkisi bir aşk çocuğu. Bana bunu neden anlatıyorsunuz? Tanımadınız mı beni? Niye ilgilendiriyor beni? Sağlıkla kucak.
Ne oldu? Anneciğim, iyi misin?
Kimdi o kadın?
Kormanların asistanı.
Ne oldu ki?
Uzamıyorum.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.